Arkadaşlar playstation 5 almayın. Neden mi? Sizlere ufaktan anlatacağım ve videolarla göstereceğim. Aldığım playstation 5 yaklaşık 2 aylık bir playstation 5. Sıfır bir şekilde aldım ve PlayStation 5'im acayip bir şekilde ısınmaya başladı. Yani el yakarcasına ısınıyordu. Kendisini garantiye gönderdim. Fakat garanti bir ay beni bekletti ve cihazın hiçbir problem olmadığını söyledi. Isınma problemi olmadığını söyledi ve yeni bir cihaz da vermediler ve tamir etmediler. Şimdi cihazı almaya gideceğim. Şu an kutusu boş. Bana kalan sadece PlayStation'ın kolu. Yaklaşık bir ay sonra tekrar PlayStation'ıma kavuşacağım. Fakat herhangi bir tamir, hiçbir şey yapılmamış. Yani bir ay boyunca bekletilmiş PlayStation'ım. Bakalım ne değişiklik olmuş. Arkadaşlar arabamız olmadığı için şu anda yani arabamız babamda, şu anda yürüyerek doğru gideceğiz. Yani otobüste gitmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Ya büyük ihtimalle göndermediler servisi. Göndermedikleri için de hiçbir şekilde yapılmadı. Öyle direkt alacağız. PlayStation 5 benim olup olmadığını nasıl anlayacağım? Ufak bir ayrıntı bıraktım ben oraya. PlayStation 5'in içinde. Ona bakacağım. Benim olup olmadığımı zaten o zaman anlarım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda durakta bekliyoruz. Otobüse bineceğiz. Üsküdar'da bir Burcu Elektronik var. Oraya gideceğiz. Sony yetkili servis. Hakkında bölümüne baktığımda çok şikayetleri vardı. Aynı şekilde ben de çok şikayetçiyim ve Sony'den de şikayetçiyim. Çünkü bu tarz insanlara yetkili servis verdikleri için. Ya çünkü yalan söyledikleri çok belli. PlayStation'ımı hiçbir şekilde vermediler. İşte bir ay oldu. Bir ay sonra da tekrardan aramadılar hiçbir şekilde. Hep ben aradım. Bir ay oldu. Ben alacağım PlayStation'ımı. Bakalım benim mi değil mi? Hiçbir şey yapmamışlar. Geri alacağım. Isınma problemi gene aynı şekilde başlayacaktır. Çünkü bir oyun oynuyorsunuz. Bir saatlik bir oyun oynadığınızda PlayStation aşırı derecede ısınıyor. Yani PlayStation 5 bu şekilde bu yönden alınmaz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda denilen konuma geldik. Normalde arabayla geldiğimizde çok hızlı bir şekilde geldik ama otobüste geldiğimiz için birazcık zor oldu. Şimdi yürüyoruz, oraya doğru gidiyoruz. Bakalım PlayStation'ımız bizim PlayStation'ımız mı yoksa başkasının PlayStation'ı mı? Çünkü katakulli de olabilir içinde. Belli değil. Bakıp göreceğiz hep birlikte zaten sizlere o yeri de göstereceğim. Hakkında şikayet var yazan yeri de bakabilirsiniz. Burcu Elektronik şikayet var da yazabilirsiniz Google'a, zaten çıkıyor. Belki her teknik destek böyle olmayabilir. Bununla özel olabilir. Zaten kendileri de hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar. Hep ben aradım dediğim gibi. Bakalım ne olacak? Alacağız. Yapılmış mı yapılmamış mı belli değil. Ona göre size aktarmalarını detaylı bir şekilde açıklayacağım. Arkadaşlar PlayStation'ımızı aldık. Tam şu mekan, amcanın oradan geldiği mekan. Burası. Arkadaşlar PlayStation'ımızı aldık. Evet, seri numarasına falan baktık, içine de baktık. PlayStation tamamen bizim. Hiçbir sorun bulunamadığını söylüyor. Çok oynadığımı söylüyor. PlayStation 3 ve 4'lerde de bunu söylüyor. Az şuraya gidelim, amcaları şey yapmayalım.
PlayStation 3, 4 ve 5'lerde çok oynayıp ısındığını söylüyor. Abicim biliyorsunuz ki PlayStation 5 yeni bir cihaz. Yeni bir cihaz olduğu için de yeni cihazın özelliklerinden bir tanesi de çok iyi soğutmasıydı. Ben oyunu bu kadar çok oynamıyorum ve bu kadar çok ısınması imkansız. Benim PlayStation 4 Pro'm da vardı ve bu kadar ısınmıyordu. Hiçbir şekilde fabrikaya göndermemişler. Çok belli, çok bariz. Zaten eve gidince ben tekrardan kontrol edeceğim. Kontrolümü yapacağım. PlayStation 5 almayın, aldırttırmayın. Hele ki bu tarz olaylar çıktığında, sorunla karşılaştığında hiçbir şekilde sizlere yardımcı olmuyorlar. Sıfır cihaz arkadaşlar. 9.000 10.000 lira veriyorsunuz ve size hiçbir şekilde iyi bir şekilde muamele etmiyorlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım sizin düşüncenize, sizin merak ettiklerinize ufak tefek de olsa yardımcı olmuşumdur. Kameraman arkadaşım Ahmet Bey'e de teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. PlayStation taktım arkadaşlar. PlayStation'da adi şerefsizler oyun oynamışlar. Yani herhangi bir şeye vermemişler. Gördüğünüz gibi kayıt falan da etmişler. Yani 3 gün önce, şu anda ayın 13.07.2021 tarihinde, yani 3 gün önce oyun oynamışlar. God of War oyununu yüklemişler ve benim hesabımda oyun oynamışlar. Zaten oraya gittiğinizde, yani gittiğim yerde oradaki çocuklar milletin PlayStation'larını oynuyorlar. Bunların hepsini teker teker şikayet edeceğim.